Merhaba arkadaşlar. Yarıçap yayınlarından üslü sayılar ile ilgili bir tane güzel sorumuz var. Gelin beraber bu soruyu çözmeye çalışalım. Birinci adımda dört sayısının karesini alan Hazal bu adım sonunda iki üzeri dört sayısını elde ediyor. Birinci adımda ne yapıyor bu Hazal? dördün karesini alıyor. Yani dördü ikinin kuvveti olarak yazdım. Dışarıda da iki var. Kuvvetin kuvveti ne olurdu arkadaşlar? Çarpılırdı. iki üzeri dört oldu. iki ile ikiyi çarptım. Güzel. Sonra ne diyor? Bundan sonraki her adımda bir önceki adım sonunda elde edilen sayının karesini alarak yeni sayı elde ediyor. Buna göre Hazal beşinci adım sonunda elde ettiği sayı kaçtır diye soruyor. Peki ikinci adımda Hazal ne yapacak? Önceki adımda elde ettiği sayı iki üzeri dörttü. iki üzeri dördün karesini alacak. Peki burada arkadaşlar kuvvetin kuvveti ne olur? Çarpılır. Yani burada iki üzeri dört çarpı iki, yani iki üzeri sekizi elde etti ikinci adım sonunda. Peki üçüncü adımda gelirsek. Bir önceki adımda iki üzeri sekizi elde etmişti. Bunun karesini alacağız. Kuvvetin kuvveti çarpılır. sekiz çarpı iki, iki üzeri on altıyı elde ettim. Dördüncü adımda benzer şekilde iki üzeri on altı üzeri iki, yani iki üzeri on altı çarpı iki, iki üzeri otuz iki elde ettim. Ve beşinci adımda da iki üzeri otuz ikinin karesini aldım. Kuvvetin kuvveti çarpılır. otuz iki çarpı iki, iki üzeri altmış dördü elde ettim. Cevabımız altı oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.